Emniyet kemerlerinizi takmanız için uyarıyoruz.
Neresi?
Her
Takmayan yolcuların ölüm oranları daha yüksek. Özellikle ön tarafta oturan yolcuların kemer takmaları zaten yasal bir mecburiyet. Kemerlerinizi çıkartmayın. Sizin can güvenliğiniz açısından gerekli olan bir şey. Yaralanma ve ölümlerin önüne geçebilmemizin en önemli şeyi kemer. Malumunuz Manisa'daki kazada, meydana gelen kazada iki tane yara almadan kurtulan kişi vardı. Onların da kemerleri takılı. Kemerlerinizi takın. Sevdiklerinize daha güvenli, garanti bir şekilde diyelim ulaşmanızın en güzel yolu. Kemersiz seyahat etmeyelim. Özellikle cam kenarındaki yolcularımız kemerlerini taksın. Uyarılıyor musunuz bindiğiniz zaman kemer takılsın diye? Yani
Mecbur söylüyoruz abi.
mecburen uyarılmanız gerekiyor zaten. Kemersiz seyahat etmeyelim. Biliyorsunuz otobüslerde emniyet kemeri takmak mecburi yolcular için de. Trafik kazalarında can güvenliğiniz açısından kemerli olmanız sizin hayati tehlikeye girmenizi önlüyor. Meydana gelen kazalarda kemeri takılı olan yolcuların yaralanma ve ölüm oranları daha düşük. Çünkü özellikle devrilme anında kemerli olan yolcuların camdan fırlamaları engelliyor kemer. Ya da işte başka bir yere çarpmasını, yani yaralanmaların ve ölümlerin önüne geçen en büyük engel kemer. Kemerlerimizi araba mola vermediği sürece takalım. Ve sağ salim olarak gideceğiniz yere varmaktan kötü değil herhalde yani.